Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hemen şöyle andaki enerjiye bir bakalım. Aklınızdaki kişilerin sizin şu an andaki enerjide komşu olasılıklar baktığınız, yani buradaki olasılıklar birileri ya da bir aşk meşk değil. Kendinizi daha çok geliştirebilecek, daha çok kendi hayatınızla alakalı önünüze bakabilecek, kendinizi bir değişimden dönüşümden geçirtecek bir enerji içinde olduğunuzu düşünüyorlar. Ve diyor ki çok değişip dönüşülebilen, geleceğe dair yatırımlar yapabilen, çok aydınlık, kendinde kendi merkezinde kalan bir enerji olarak görüyor sizi. Sizin için ne düşünüyor? Şöyle bir bakalım, bir eylem yapma, sizinle bir tamamlanma, sizinle artık bir sonuca gitme enerjisinde yeni bir sayfa açma. Çünkü diyor ki sıcak enerjiler, daha böyle mutlu, huzurlu, sevgi, böyle şefkat enerjili, en azından iyi niyetle diyor ben bir gideceğim, ben bir adım atacağım, adım atmak istiyorum dediği enerjiler var.